Din büyüklerimiz riyayı şuna benzetiyor. Çok güzel bir örnek. Bir kese var adamın elinde, ağzına kadar dolu. Onunla pazara gidiyor ama hiçbir şey almadan dönüyor. Sordular, Üstad neden böyle, hocam niye böyle oldu? Çünkü onun içi çakıl dolu, para değil. Riya da aynen böyledir diyor. Allah'ın huzuruna dolu keseyle çıkar ama onların hepsi gösteriş taşlarıdır. İçerisinde bir altın amel yoktur. Ve eli boş döner. Amel bir cevizdir, ihlas içidir. Riya ise onun içindeki kurttur. Senin riyan varsa o kurt o ameli yer bitirir. Bir gün gelir o cevizi kırman gerekir. İşte hesaba çıktığımız zaman hepimizin kitabı açılacak. O kabuk açıldığı zaman bakacağız ki bütün ameli kurt yemiş, riya yemiş, gösteriş yemiş. O yüzden önce kalbimizdeki bu kurdu atmamız gerekiyor muhterem cemaatim. Gösteriş, riya kurdunu atmamız gerekiyor.